Oya teyze nereye gitti şimdi?
Ay ne bileyim kereviz mi ne alacakmış? Biz çok abur cubur yiyormuşuz da bize yemek yapacakmış akşam.
Biraz önce elimden hamburgeri aldı. Demek ki ondanmış.
Ya kardeşim asıl bu ne bu? Bu ne ya? Ben şimdi buraya birini getirsem nasıl açıklarım bunu? Yemin ederim karşı cins savar ya bu.
Tamam onu bırak da biz bunları nasıl barıştıracağız ya?
Gökhan. Gökhan oğlum bir şey de ya. Bir konuş bir şey de. Sen açık fikirlisin. Gökhan ne yapıyorsun?
Ya oğlum bir sus ya. Allah Allah. Baskı altındayım zaten. Beni darlama burada. Zaman kaybettiriyorsun.
Gökkuşağım, uzmanlar 2 gün öncesinden test çözmeyi bırakın demiyorlar mı?
Aynen bak çok yoğunlaşmışsın. Çok yoğunlaşma. Bildiklerini de unutursun sonra.
Oğlum bir sus lan. Rekora koşuyorum diyorum ya. Git başımdan.
Sen o rekoru yanlış anlamışsın Gökhan.
Ya oğlum bir şey yapın ya. Allah aşkına yardım edin ya.
O ne oluyor ya?
Ya abi Ercü ile Taner abi benim evde klarnet falan garip garip müzikler çalıyorlar. Para sıkışıyordum en son klarnete. Nevizade'ye döndü ev.
Hayda.
<laughs> Tamam yapalım yapalım da nasıl olacak? Yaprak senin bir fikrin var mı?
Yok vallahi bunlar aynı ortama bile girmiyorlar. Biz bunları nasıl barıştırabiliriz ki?
Ya Oya teyze durmadan Taner amcanın ona çiçek almadığını söylemiyor mu?
Ha, bu mu yani daha yani fikrin? Çiçek mi alacağız? Bravo.
Ya yok be oğlum. Bak şimdi. Olay üstündeki not. Zaten çiçeğin kokusu kadının böyle aklını bir hoş ediyor. Tam o sersemlikte de notu yapıştıracağız. Nasıl?
Kötü.
Ha. Hadi be.
Daha iyi bir fikri olan yoksa elimizde olan bu. Deneyelim derim.
Ya oğlum tamam da karşılaştıkları zaman çiçeği bizim aldığımızı anlayacaklar.
Ha.
Abi onu boş ver. Bizim annemin sinirini böyle birazcık kırsak yeter. Onu sonra düşünürüz. Zaten ilk etapta konuşmayacak ki babamla.
Bana kaldınız.
Evet mutlu değiliz ama.
Hiç yoktan iyidir.
Ay. Allah Allah. Taner Bey'in aklı başına geldi demek. Aklımdan çıkmıyor. Burcu burcu gözlerin. Gel barışalım sevgilim Taner.
Bu ne ya? Hala Burcu diyor ya. Hala Burcu diyor ya.
Ana kraliçem ne oldu?
Bu senin baban lafı sokuyor şimdi bana.
Ne demiş ya? Ne demiş? Bir şey dememiş ki.
Nasıl bir şey dememiş? Burcu demiş. Üstelik bir kere değil, iki kere üst üste. Bu Burcu Burcu demiş. Bak sinirden.
Aa, iyi demiş, iyi demiş. Kötü mü demiş? Burcu Burcu ne güzel demiş.
Hiç güzel değil. Burcu onun benden önceki üniversitedeki sevgilisinin adıydı.
Ha.
Evet. Buradan bana şunu söylemek istiyor. Evet. Keşke senin yerine onunla evlenseydim diyor. Anladım ben. Ben mesajı aldım. Al bunu kaldır gözümün önünden. Sinirlerim bozuldu. Görmeyeyim. Rica ediyorum kaldır. At çöpe. At.
Öyle dememiş ya. Öyle dememiş.
Allah Allah ya. Bu ne ya? Tam Burcu'ymuş. Burcu.
Aynı bugün benim yediğimden. Bir ısırık alabilmişim sadece. Sonrası çöpe gitti.
Oh be. Dünya varmış.
Değil mi?
Nasıl özlemişim, nasıl. Tabii evde sıkı yönetim var. Yemiyoruz ki hiçbir şey. Kereviz, dolma, karnabahar. Kereviz, dolma, lahana.
Kereviz bizi de bitirdi ya. Dejavu yaşıyorum sanki.
<coughs> Babacığım. Bak sana ana kraliçemin böyle çok güzel bir jesti var.
Neymiş o?
Seni klarnet kursuna yazdırmış.
Rica etti, siz verirsiniz dedi.
İnce düşünmüş, ince. Hobilerinize daha fazla vakit ayırın demek istiyor herhalde.
Evet. <laughs> Şey basbayağı zeytin dalı Taner abi. Bir barış çağrısı adeta.
Zeytin dalı değil mi?
Zeytin dalı hem de güvercinisinden.
Ben çalamıyor muyum kızım?
Çok baba çalıyorsun, çok güzel çalıyorsun.
Bayağı iyi.
Sen biliyor musun abi? Öyle Ben var ya, Zevk alıyorum.
Sen gerçekten çok iyisin Taner amca.
Peki bu ne demek oluyor? Sen çalamıyorsun, bari en azından kursuna git de öğren demek olmuyor mu? Dalga mı geçiyor bu kadın benimle?
Yok babacığım niye dalga geçsin? Gayet iyi niyetli bir girişimde bulunmuş kadın.
Ben bilirim onun iyi niyetini. Hem de çok iyi bilirim. Evdeyken çalamıyorsun, kafamı şişiyorsun. Sakın çalma, git şuradan Taner diyen kadın şimdi bana diyor ki iyi niyetli. Yemezler. Şimdi gürültünün kralını yapacağım sana.
Baba ne yapıyorsun? Yapma, çocuk musun ya baba?
Bak şimdi.
Yalnız kulak var.
Hadi size.
Perfect. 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 Ben sevdim.
Wow.